Eğitim Şart kısa bir aranın ardından devam ediyor. Bugünkü konuğum eğitim danışmanı, yaşam ve öğrenci koçu Erkan Gül. Erkan Hocam, tabii özellikle o hedef konusu üzerinde durmaya devam ediyorduk hazırlık sürecinde. Öğrenciler hedef belirlerken nelere dikkat etmeli?
Şimdi her öğrencinin kapasitesiyle ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü biz kanatlarımızı açmadan kanatlarımızın kapasitesini bilemeyiz. Öğrenci biraz zorlayacak. Yukarı seviyede hedefler tutacak, orta seviyede hedefler tutacak. Bir de gerçekten inandığı, sevdiği ancak belki hoşnut olduğu, yani o kapasitesinin altında da olsa girdikten sonra kendisini geliştirebileceği bir alanı tercih etmeli. Bunun için yani bir üst seviye, bir orta seviye, bir de alt seviyeden bahsedebiliriz. Ancak ne yaparsa yapsın, kendisini aşkla, bakın bu kelime çok önemli. Sevdiği bir işi yapmıyorsa o işten haz alması, o işte başarılı olması mümkün değil. Sevdiğiniz şey, bir şeyi sevmiyorsanız onu öğrenemezsiniz. Sevmediklerinizle bilmedikleriniz bakın karşılıklı orantılıdır bu.
Evet.
Sevmediğiniz şeyi bilmek de istemezsiniz, öğrenmek de istemezsiniz. Tercihlerde bu anlamda çocuklar buna çok dikkat etmeli. Niye? Hayatını demin söyledim ya, eş ve iş. Bunları doğru yerlere koymalı ve gerçekten aşkla, şevkle yapabilecekleri bir mesleğe talip olmalılar. Ne olduğu çok önemli değil. Çünkü onunla bir ömrünü verecekler. Bu çok önemli.
Evet. Tabii özellikle bizim üniversite hazırlık süreçlerinde üzerinde durduğumuz konulardan biri de meslekler.
Evet.
Bununla ilgili de özellikle gençlerimize bir anlamda ileriye dönük bir takım mesajlar vermek istiyoruz ve bunun da üzerinde sıkça duruyoruz. Geleceğin meslekleri. Hani tabii medyada da özellikle zaman zaman üniversite tercih süreçleri yaklaştığında bununla ilgili pek çok konu gündeme geliyor. Geleceğin meslekleri şunlardır, geleceğin meslekleri bunlardır gibi pek çok haber, detay söz konusu biliyoruz. Siz bu anlamda geleceğin mesleklerini nasıl görüyorsunuz? Sizce geleceğin meslekleri nelerdir? Özellikle hedef belirlerken bunu nasıl değerlendirmek lazım?
Teşekkürler hocam. Şimdi bunu aslında son dönemlerde okuduğum bir kitapla da ilişkilendirebilirim. T-İnsan diye bir kitap okudum. Teknolojik İnsan.
Evet.
Şimdi teknolojik insana diyor ki, eğer diyor medyada isminiz yoksa Yaptığınız veya da hatta çok daha ileriye gidiyorlar. Hayatta bulunmanızın bir anlamı yok. Bizi o kadar küçük bir yere getiriyorlar ki aslında. Düşünsene, kozmik evrenden bahsediyoruz. Bir yaratıcıdan bahsediyoruz. Kendimiz yani baktığımız zaman ben hep böyle çok daha diplere giderim aslında bu tür şeylerde de çok da derinleşmeden cevap verilmiş olayım. Ya her şey bizim aslında. Havaya baktığımız zaman, toprağa baktığımız zaman, suya baktığımız zaman bu kadar gerilmememiz gerekiyor. Ancak seni teknoloji öyle bir yere getiriyor ki başarıyı teknolojiyle ilişkilendiriyor. Şimdi zaman zaman böyle kendim sertifikalı eğitimler aldığım şeyler var. Kendimi geliştirmek anlamında. Son dönemlerde bir akupunktura merak saldım. 2500 yıldır denenmiş bir Çin tıbbı var.
Evet.
Yaklaşık işte 100 yıldır geçmiş olan bir modern tıptan bahsediyoruz. Son 30 yılı çok daha hızlı bir şekilde ilerliyor. Elektron mikroskopun bulunmasıyla, işte hücrenin keşfedilmesiyle daha devasa, daha iyi çözümler. Tabii ki bunlar hepsi sevindirici. Ancak şimdi denenmişlik mi yoksa işte teknoloji mi? Burada zaten bir çelişki var şu an. Hem tıp alanında alternatif tıp diye değerlendiriliyor. Bazıları diyor ki kardeşim biz artık biliyoruz işte bak bu işi gördük, görüyoruz. En küçük yapısına kadar inceleyebiliyoruz. Sebep olan virüsleri biliyoruz. Virüsün yapılarını biliyoruz. Bunlardan çok rahat bahsedebiliyorlar. Şimdi eğitim kısmına baktığımız zaman modern eğitim mi, gelenekçi eğitim mi? Şimdi modern eğitime bakıyoruz. Tamam, modern eğitimde her şey çok güzel. Bilgisayar önümüzde. İstediğimiz bilgiye ulaşabiliyoruz. Bu Japonlar da Türkleri bir yarışmaya alıyorlar bu anlamda. Bak komik şeylerimiz de var bunun gibi.
Evet.
Diyorlar ki bilgisayarı en iyi ne kadar kullanabilirsiniz? Tek şey bu. Sınav bu. İşte İtalya'nın başkentini soruyorlar. Bizim Türkler hemen Roma. Japonlar bakıyor, şey yapıyor, Roma. İşte başka bir şey soruyorlar. Bizimkiler hemen cevap veriliyor. Onlar tekrar bilgisayara bakıyorlar. Basit şeyler böyle. 3-5 yarışmayı diyorlar Japonlar kazandı. Türkler diyor olur mu biz hep önceden cevap verdik. İyi de diyor bilgisayarı hiç kullanmadınız ki. Yani bilgisayar veya teknoloji hayatımıza nasıl soktuğumuz da önemli. Şimdi akıllı evlerden bahsediliyor. Doğru mu?
Kesinlikle.
Burada telefonumuza tuşluyoruz. Çamaşır makinemiz çalışıyor. Bunlar güzel. Bakın hayatımızı kolaylaştıran şeyler. Ama gerçek toplum içerisindeki yıkımlarına baktığınız zaman baba diyor ki çocuk diyor önümden kalkmıyor.
Evet.
Çocuk gözünü bilgisayardan ayırmıyor ki senin önünde. Senin geldiğinden haberi bile yok. Sen bu hale getirmişsin. Ve bütün eğitimin bütün alanlarında kullanırken akıllı tahtalar getirdiler. Yani çok da güzel oldu. Çok ciddi yatırımlar. Gerçekten yararlanılsa ancak daha çok görsellere hitap ediyor.
Evet.
Yani şimdi böyle bir sıkıntımız var. İşitsel 3 tane video seyret uyumaya başlıyor çocuk. Veya kinestetik illa gidecek dokunacak bir şeyler yapacak yani. Şimdi sen sınıfı ona göre ayarlamadan sadece bir tane eğitim sistemiyle veya da bir tane eğitim teknolojisiyle eğitim vermeye kalkarsan sıkıntı. Bu anlamda T insan olmak zorundayız. Evet, Ben zaman zaman işte medyanın gücünü görebiliyorum. Siz zaten oldukça içindesiniz.
Evet.
Bunu ulusal anlamda da kullanıyorsunuz. Tabii ki bir değer. Ne olabilir? İşte medya üzerinde bir meslek olabilir. Bitmez. Geleceğin meslekleri. Sağlık bitmez. Sağlık teknolojileri bitmez. Bugün ciddi anlamda kullanılıyor.
Evet.
İnsanların sosyalitesi içerisinde davranışlarını belirleyen hukuk kuralları bitmez. Güvenlik bitmez. Yani bunlar kalıcı. İnşaat bitmez. Yani olacak. Modern evler yapılacak. Yüzen evler yapılacak. Yapılacak da yapılacak. Yani bazen o belgesellerde falan izliyoruz. Neler yapılıyor, neler var yok. Teknolojiye hiçbir zaman yetişemiyoruz. Artık numaralandırmaya başladılar. 5'ler, 6'lar, 8'ler ne bu isim bulamayacaklar çünkü.
Evet.
Şimdi biz bunu ne kadar doğru kullanıyoruz? Bir tane ileride konuşmamız olacak bu internet, televizyon, medya konusunda.
Tabii ki.
Orada biraz daha da detaylandırırız. Ancak geleceğin meslekleri konusunda gerçekten insanla ilişkilendirilmiş ve vazgeçilmeyecek şeyler olması lazım. Bence burada çok tedirgin olmalarına da gerek yok insanların. Ya kendi işlerine baksınlar. Bataklıklarına hangi gülleri dikiyorlar? Meslek yani hepimiz bir şekilde yaşıyoruz yani geçinebiliyoruz. Benim hayatımda en sevdiğim şey peynir ekmek. Ben bunu her şartlarda yiyebilirim yani. Bu kadar güçlü hale getirmeye yani illa televizyonum işte bilmem kaç pikselli olması lazım.
Kesinlikle.
Telefonum şu kadar olması lazım. Teknoloji bize dayatıyor. Öğrenciyi de rahatsız ediyor bu anlamda, veliyi de rahatsız ediyor. Bir rekabet oluşturuyor. İstanbul'da okuyan bir kızım var. Dün akşam sordum dedim bak kızım ben yarın televizyon programına gidiyorum. Bana doğru cevaplar verin. Sen İstanbul'da 2 yıldır İstanbul'dasın. Ne değişti hayatında? Şimdi burada da 3 aşağı 5 yukarı teknolojiye sahipsin. Gerçekten insan faktörü. Bakın bu kadar teknolojiyi kullanıyoruz ama metrolara biniyorlar, metrobüslere biniyorlar. Bilmiyorum uçakla gidip geliyorlar. Teknolojinin bütün şeylerine yararlanıyorlar ama bunlardan şikayetçi değiller. İnsan faktöründen şikayetçiler. İnsanların davranışları, tutumları en alt tabakadan baba diyor en üst tabaka kadar iletişimlerimiz oluyor. Yabancılarla karşılaşıyoruz. Önünüzde görsel bir model var bir kere.
Doğru.
Şimdi o görsellik içerisinde yani sadece teknoloji, evet kameralarımız var. Web kameralar, bütün artık neredeyse mobeseler her türlü gözetim altındayız. Uydular, o Google Earth'ler. Yani artık teknoloji tamam ama insanlar mutlu değil, mesleklerinden memnun değil. Hani teknolojinin getirdiği şeylerle birlikte olması lazım. Temel şeyler değişmiyor çünkü insanız biz. Biz eğitimimizin merkezine eğer insanı koymadığımız sürece ister bunu teknolojiyle pekiştir, ister modern eğitimle pekiştir. Ne yaparsan yap, duyguya hitap edecek, aşka hitap edecek, sevgiye hitap edecek. Çocuğa yansımalı. Bir öğretmen girdiğinde o duyguları, o hisleri verebilmeli. Dişini çekerken doktor onunla o empatiyi kurabilmeli.
Adam hastasına bakarken kendi çocuğuna bakma hissiyatını verebilmeliyiz. Moderne koydum, röntgenini çektin. Oh ne güzel, her şey var zaten. Teknoloji baktı, durumlar bunlar ama ağzından çıkacak bir söze bakıyor.
Evet. Kesinlikle.
Lütfen yani meslek seçerken bizim ağzımızdan ne çıkacak? Biz insanları nasıl mutlu edeceğiz? Biz iyiliği nasıl bulaştıracağız? Benim bunlar yani böyle bir ilke edinmeli ya. Bugün Küba'da belki de nüfusuna oranlarsa dünyaya en fazla doktor ithal eden ülke. Ve gönüllü gidiyorlar biliyor musunuz?
Tabii.
Himalayalarda bir dağa gidiyor. Gidip katarak ameliyatlar yapıyor. Onun verdiği hazzı, onun verdiği mutluluğu ne sağlayabilir ki? Evet teknolojiyi kullanıyor. Bir sürüsünü kullanıyor, cihazlarını kullanıyor, merceklerini kullanıyor. Ama gönüllü gidiyor. Benim öğrenci modelim, hayata bakışım hep bu. İnsan merkezli olmalı. Hangi alanda olursa olsun bunu düşünmemiz lazım.
Tabii özellikle zaten siz de vurguladığınız o geleceğin mesleği olarak altını çizdiğiniz meslekleri biz de gerçekten tercih sürecinde de pek çok öğrenciye telkin ettik. Şu bir gerçek, nerede olursa olsun bazen tersi yönde konuşmalar yapılsa da sağlık, insan hayatı var olduğu sürece var olacak bir alan.
Tabii tabii.
Bu yüzden sağlığa çok dikkat etmek gerekiyor. Sağlık bugün sıkışıp kalabiliyor. Aşçılık, gastronomi, itfaiyecilik, farklı alanlar mevcut.
Tabii tabii.
Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Bu tip bir anlamda o kılavuzun herkesin alıştığı kısımlarını okumak yerine farklı noktalarına da bakabilmek gerekiyor. Çünkü artık onlarca meslek var.
Doğru söylüyorsun.
Hani o tip mesleklere işte biraz burnun ucuyla bakmak ya da böyle ya ne yapacağım gibi yaklaşmak yerine bir takım farklı meslekleri de tabiri caizse yeniden keşfetmek gerekiyor ki bu geleceğin meslekleri daha da genişlesin, insanın o ufku açılsın.
Ama hocam işte biz şey kodluyor, velilerimiz kodluyor bunu.
Evet.
Niye? Toplumdaki değer yargılarına bakın. Çocuk avukat değilse, hukuk okumamışsa, doktor değilse küçüklükten başlıyor böyle bir güdüleme.
Tabii.
Bu nesilden nesile de öyle. Sanki işte bir ara hakikaten yani öğretmenleri dışarıda konuştuk yani. Hiç olmazsa bir öğretmen olsun <laughs> diye bizler dalga geçiliyordu.
Evet.
Yani esas eğiten biziz, onları bir araya getiren biziz. Böyle mesleklerle yani ciddi ciddi uçurumlar vardı. Niye? Etiketini, ben bak bu da çok önemli. Etiketini nereden alıyor? Kişiliğine baktığın zaman insani özellikleri sıfır.
Evet.
Adamın önüne kaymakamı koymuşlar. Kaymakamların zoruna gitmesin ama al kaymakamını bir şey ifade etmiyor. Doktorluğunu al bir şey ifade etmiyor. Ben buradayım. Ben bunları söylemeye çalışıyorum. Yani bu kadar önemli olmamalı. Biz insani değerleri yüceltmediğimiz sürece sadece sınıfsal etiket üzerinden mesleki gruplar yetiştiririz.
Kesinlikle.
Bir de onlara bakın, kendi işlerine bakın ya. Ben daha birbirine doğru dürüst anlaşan doktor görmedim. Geçen gün seminerimde ya bizzat sordum yani. Kaç kişi birbirine selam vermedi?
<laughs>
Bunlar önemli. Seminerlerim Bakıyorum insanlar birbirine uzak. Birbirine bakıp gülmeye çekiniyor. Hangi meslek gruplarına bakarsanız buna benzer çekişmeler var, sıkıntılar var. Bu da zaten topluma da yansıyor. Mutsuz bir toplum.
Evet. O da zaten dediğiniz gibi yansımış oluyor.
Mutsuz. Yani.
Tabii şu an o hazırlık sürecinin ilk dönemlerindeyiz ve tabiri caizse Nasrettin Hoca hesabı önce bu süreçte yaşanabilecek bir takım hatalardan bahsetmek istiyorum ben. Siz özellikle hazırlık sürecinde ne tür hatalar görüyorsunuz? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ya
En sık yapılan hatalar mesela Erkan Hocam.
en sık yapılan hatalar bunların kişisel boyutları var.
Evet.
Fiziksel boyutları var. Toplum boyutu var. Aile boyutu var. Sistemin getirdiği sıkıntılar var. Yani aslında biz hatayı bir yerde zorluyoruz çocuğa.
Evet.
Yani çocuk şunu düşünmesi lazım. O kararlılık içerisinde yani her şeyi bilen bir çocuk, her şeyi anlayan bir çocuk çok akıllı olacak anlamına gelmiyor. Bir aileye baktığınız zaman böyle bir anekdot anlatmış olayım. Amerika'da bir aile inceleniyor. Eyaletin en iyi savcısıyla eyaletin en iyi gangsteri aynı aileden çıkmış. Gazetecilerin dikkatini çekiyor bu. Diyor nasıl olur diyor ya. Gangsteri çağırıyorlar. Diyorlar öldürmediğin, kırmadığın şey kalmadı yani yapmadığın pislik kalmadı. Bunun sebebi ne ki? Diyor bakın benim ailem diyor çok fakir bir aileydi. Babam her gün içerdi. Gelir annemi döverdi. Kız kardeşim işte şöyle şöyle yapardı. Annem merdivenleri silmeye temizliğe giderdi. Hayat çok zordu. Sıkıntılıydı. Cartı curtu işte. Ben gangster olmayacaktım da ne olacaktı? Notlarını alıyorlar. Tekrar eyalet savcısına gidiyorlar. Diyor biz çok fakir bir aileydik. Babam her gün içer gelir annemi döverdi. Annem merdiven temizlemeye giderdi. Kız kardeşim kötü yollardaydı işte falan fıstık. Ben diyor her gün kitaplarımı alır sokak lambasının altında derslerime çalışırdım. Öyle bir hayattan kurtulmak için ders çalışmayıp da ne yapacaktım diyor. Şimdi bu kişisel bir bakış açısı. Hatalara baktığımız zaman biz çocuğumuzu neyle etiketliyoruz? Dedesi diyor ki doktor olacak. Annesi diyor işte avukat olacak. Kendisi diyor ki ben serseri olmak istiyorum ya. Ben özgür değil miyim yani? <laughs> Bunu yapma hakkım yok mu? Ya insan olarak bir değer olarak verirseniz zaten hayatı bu kadar zorlaştırmazsanız bizim yani sisteme yine çatacağım diyeceksiniz ne oluyor? Ya biz şeyimize bakın, eğitim sistemimize bakın allak bullak. Güvenlik sistemimize bakın allak bullak. Yani bir şeyler net bir şekilde oturmuyor. Alman sabah 8'de işine gidiyor. Öğle arasında mesaisi belli. 5'te ne bir gelecek kaygısı var, ne bir stresi var, ne bir... En iyisi ne yapayım diyor, gideyim eğleneyim. Geçerken iki tane de birasını içiyor, evine gidiyor adam. Bizde öyle mi? Saat 5'te öğretmen şeyden çıkıyor diyor, hangi ek ders verebilirim? Hangi çocuğa yapışabilirim? İstanbul'da falan hangi tezgahta çorap satabilirim? Şimdi böyle ailelerden, böyle sıkıntılı durumlardan çıkan çocuklardan fazla da bir şey beklemek de yanlış. Bütün çocuğu, bütün sorunu onların tercihleri üzerinden konuşmak da yanlış. Bir birey, ya bir çocuk ne isteyebilir ki? Hayalleri olabilir ya.
O terapi falan yapıyorum. Eğer bisiklete özlem duymuşsa rüyasında bisiklet görüyor. Bu kadar saflar yani. Bu kadar açıklar. O kral çıplak hikayesi en güzel şekilde özetler yani çocukları. Ama biz o çocuklara şimdiden sistem dayatıyor işte SBS'ler, TEOG'lar, işte her gün bir şey değişiyor da yine. Üniversite sınavları yetmedi. Yeterlilik sınavları yetmedi. Mülakatlar başladı. Hayda. Şimdi sen bu kadar bir bireysin işte, bir şey, bir hayatın var. Bunu nasıl yaşayacaksın? Bataklıkların da farkında, ektiği güllerin de farkında. Biri geliyor o gülleri bozuyor. Biri o çiçekleri bozuyor. Birinin hayallerini elinden almanız, onun bütün hayat coşkusunu almak demektir. Nasıl faydalı olacaksın? Öğretmensin. Giriyorsun, gerizekalılar diye başlıyorsun. Niye? Herkes senin ders başarını bekliyor. Veli de bunu bekliyor. Birazdan veli-öğrenci ilişkisine bahsederiz.
Tam da o noktada belki o aile tutumlarını konuşmanın tam zamanı hocam.
Tam da zamanı değil mi?
Aile tutumları ile ilgili neler söylersiniz?
Şimdi ailelerin bilinçli olması diyoruz ya hocam.
Hı hı.
Bilinç hangi düzeyde? Şimdi bir birey bir aileye doğuyor dedik. İlk kendisini ben duygusunu fark etmesi aile içerisinde başlıyor. Bakın şunu kullanıyor. Benim ailem diyor.
Hı hı.
İlk kez ben kelimesini burada kullanıyor. Benim ailem, benim babam, benim annem, benim abim. Çok güzel, benim dedem. O ben o kadar güzel yerleşiyor ki. O dönemde zaten en güçlü babayı görür, en güçlü, en güzel anneyi görür. Böyle bir sistem içerisinde. Biraz daha yetişkin hale geldiği zaman duyguları devreye giriyor. İlk kez kız ya da erkek olduğunu fark ediyor.
Evet.
Tabii ergenlik döneminin şeyle bakıyor ki bu da yeterli değil. Benim duygularım, benim sevgim yeterli değil. Bu kez güçlü arıyor. Çünkü niye lise dönemi geldi? İşte ne olacaksın sorusu işte başlıyor. Hedefin ne? Yanlış güdümeler, onun kişiliğinden uzak, sosyalitesinden uzak, ailesinden uzak. Sadece el alem ne der? Ya da bu ülke içerisinde nasıl başarıyı kucaklayabilirim? Para sahibi nasıl olabilirim diyor ya. O dürtüsel temel şemalar oluşuyor. Bunlardan da bahsederiz ileride. Zamanımız kalırsa.
Evet.
O temel şemalar üzerinden şekillene şekillene güç öğesi içerisinde, güç içerisindeki beni arıyor. Bu da yetersiz çünkü sen insansın ve tatmin etmeyecek seni. Gücü sağlıyor bakın. Doktor oluyor hakikaten. Ben doktorum diyor. Ben eczacıyım, ben avukatım diyor. Yeterli değil. Bilgelik. Bilmem lazım yani. Yeterli olmadı yani. Halen bir değer değil çünkü. Kendini ifade edemiyor ki ben var ama anlamsız bir ben. En son gidilmesi gereken yer kozmik içerisinde. Ben daha böyle yaşayan birini de görmedim. Onu da söyleyeyim. Kozmik ben diyen birini görmedim. Yani kendisini evrenin parçası olarak kabul ettirmediğimiz sürece aile ne yapsın? Yani veyahut da aile bu dürtüler içerisinde yardımcı olması zorunda. Şimdi kendi çocuklarını ilahlaştırmış aileler var. Aile seminerlerinde bunu çok konuşuyorum. Ben aynı zamanda aile sosyal danışmanıyım. Geliyor çocuğa, bizim çocuk diyor, hocam hiç yerinde durmuyor, derse çalışmıyor ya da işte her şeyi atıp kırıyor. Bir dediğini ağlayarak yaptırtmaya çalışıyor.
Bir bakıyorum şu o 0-9 yaş dediğimiz kişilik gelişim dönemine. Sen zaten bunun her dediğini yapmışsın ki. Şimdi seni niye dinlesin? Mahrumiyetten mahrum olmayan çocuklar derim ben bunlara.
Evet.
Hiçbir şeyden mahrum etmemişsin ki. Kendini zannediyor. Ya da o kadar aşırı sevgi göstermiş ki. Zannedersem yaratılışa göre bir anne 36 mı 34 mü yanılıyor olabilirim. Çocuğa bakacak kadar, şefkat verebilecek kadar şefkate sahip. Bir tane çocuk yapıyor, bütün şefkati de ona veriyor. <laughs> Şimdi şefkat manyağı bir çocuk, sevgi manyağı bir çocuk. Dedesi ayrı tür seviyor. Anneannesi, babaannesi ayrı seviyor. Şimdi o çocuk çıkacak, toplumsal bir düşünceye sahip olacak. Etrafa saygılı olacak. Başaramıyoruz yani. Onu sağlamamız mümkün değil. Dolayısıyla da ailenin temel etkisi ve ben kavramının üzerindeki etkisi buradan başlaması gerekiyor. Nasıl bir çocuk istiyor? Neye yöneltecek? Bırakın ya bir düşsün. Biz daha düşmesine izin vermiyoruz. Pat enseden yakalıyoruz. Doğan Cüceloğlu oldukça da meşhur biliyorsunuz bu alanda.
Evet.
Amerika'ya bir seminere gidiyor. İki tane profesör bir üniversite seminere davet ediyor. O akşam diyor onlarda kalacağım. O arada diyor beni davet edenler mutfağa gittiler. 4 yaşlarındaki çocuğu diyor mama sandalyesine diyor tırmanmaya başladı. Ulan diyor sandalye yüksek. Çocuk bir çıktı diyor düştü. İkincisi eyvah dedim diyor buna bir şey falan olur. Bana demezler mi kocaman adamsın burada. Neden çocuğa izin verdin? Gibisinden tam diyor çocuğu aldım oturtturacağım. Anne tabakla içeriye girdiler diyor yemekle. Azarın bini bin para diyor. Ya ben diyor evinizde misafirim hiç olmazsa ona saygılı olur yani. Hayır. Sen bizim çocuğumuzun özgüveninle oynayamazsın. Sen bizim çocuğumuzun kas gelişimiyle oynayamazsın. Sen bilmem çocuğumuzun şunu. Ne yaptın benim ya? Bırakın düşsün. Denemeden olmayacak. Orayı tırmanmayı öğrenemeyecek. Ona uygun kas geliştiremeyecek. Ona uygun bir yetenek geliştiremeyecek. Ona uygun bir düşünce geliştiremeyecek. Biz ne yapıyoruz? Ben çok çektim. Ama yavrum benim çocuğum çekmesin. Hep bu hikaye bu. Hocam ben okumadım çocuğum okusun. Adam geliyor elleri kirpas içerisinde. Halen sanayide çalışıyor. Halen tarlada çalışıyor. Çocuğunu bilmem ne kolejine gönderiyor. Sıkıntı bu. Ben yaşadım o yaşamasın. Hayır bu çocuğunuza iyilik değil ki. Bu tamamıyla bağımlı çocuklar yetiştirirsiniz ve ben kelimesini aile danışmanı da bu kez geliyor. Hocam diyor 30 yaşına geldim evlenemiyor. Niye kendi kararlarını kendisi almamış ki? Biriyle sosyal ilişki kuramıyor. Toplum önünde konuşamıyor. Bir gün çıkıp kendini ifade etmemiş ki. Hep beklentileri üzerinden, hep tüketicileri üzerinden talep etmiş. Talep ettikçe de almış zaten. Niye sıkıntı yaşasın ki?
Evet. Evet. O kaybetmeyen çocuklar bir anlamda ailelerin bağımlısı olduğu çocuklar.
Böyle hocam ya. Konuşurum yani sabah. <laughs> Evet. Evet.
O anlamda tabii bu da çok çok önemli bir konu. Tabii devam edeceğiz Erkan Hocam. Bu anlattıklarımız üzerinden. İkinci bölümde özellikle bu veli öğrenci stres yönetimi üzerine daha da duracağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Kısa bir aranın ardından eğitim şart devam edecek.